Komiser bey, bu serseri karıma sataştı.
Evet komiser bey, şikayetçiyiz.
Komiser abi, kavga ediyorlardı. Bir aile faciası olmasın diye ayırmak istedim.
Sana ne be adam? Biz bu memlekette ağız tadıyla aile kavgası yapamayacak mıyız?
Tabii ya!
Yani biz de bir insaniyetlik yapalım dedik.
Sus! Yeter be! Bıktım senin insaniyetliklerinden! Bu kaçıncı ulan? Ne diye her hıyara tuz olup duruyorsun? Her boka maydanoz olmaktan vazgeçmeyecek misin sen?
Kızma abi, bu son olacak.
Hangi son oğlum? Geçen hafta Berber Hayri'nin radyosunu ben anlarım, tamir edeyim diye aldın, berbat ettin. Lokantacı İhsan'ın buzdolabını perişan ettin. E, evine giren Hüdayi Bey'i hırsız diye ihbar ettin. Daha sayayım mı?
Sayma abi, rezil olduk. Söz, bundan sonra karışmam.
Gördünüz işte, bunun huyu böyle. Ama gene de şikayetçiyseniz, ifadesini alıp mahkemeye sevk edin.
Şikayetimizden vazgeçtik komiser bey.
Ne diyelim, Allah'ından bulsun.
Hadi yürü güzel karıcığım.
Niyazi abi, bence karı katiyen güzel değil.
Defol ulan, defol!
Oo, tam zamanında gelmişim.
Erken geldin, tam iş saatinci.
İş saati ama köftem kalmadı ki.
Aferin sana, hasılat iyi desene, tavuk seversin sen, geç otur ye. <laughs>
Hasılat iyi değil amca.
Neden lan? Söyle!
Bir insaniyetlik yapalım dedik. Başımız derde girdi. Köftelerim de yağma edildi.
Sen adam olmaz. Bunca emeğime yazık. Aldık, büyüttük, yetiştirdik. Hiç hayrın yok.
Sen kaşık düşmanısın maşallah. Bütün yük oğlumun sırtında. Ha, bir de damadın.
Ama damat çalışmıyor ki.
İş arıyorum ya. Senin gibi bedavacı değilim. Öyle değil mi Zühtü?
Bugünlük böyle oldu. Yarın evelallah bir güzel çalışır, acısını çıkartırım.
Çalış oğlum çalış, çalışan demir paslanmaz.
Hep beraber çalışalım da paslanmayalım bari.
Lan gevezeliği bırak da zıkkımdan. Sonra da gece mesaisine çık.
Olur efendim.
Sofrayı da iyice bir topla, baban hizmetçisi yok senin ha!
Bağışla efendim.
Bulaşığı da bana bırakma!
Ah kıçımın kenarı!
İşe çıkarken arabamı da yıkayıver anam.
Olur kardeş.
Afiyet olsun.
Sana da olsun. Güle güle canım.